Flash'ta GotoAndPlay, GotoAndStop komutlarının kullanılmasını öğreneceğiz. Yeni bir Flash dosyası oluşturuyoruz. Ctrl S ile kaydettikten sonra ilk Layer 1 katmanımızın birinci çerçevesine, birinci karesine, birinci frame'deyiz şeklinde bir text yazıyorum. Buradan 10. Frame'e gelerek Insert Blank Keyframe, boş bir anahtar kare ekliyorum. Buraya da gelip 10. Frame'deyiz yazıyorum. Bunu da align ile ortalıyorum. 20. Frame'e gelip tekrar boş bir anahtar kare oluşturuyorum. Buraya da daha değişik bir şekilde yazalım. 20. Karedeyiz şeklinde bir yazı. Bu şekilde görmüş olduğumuz gibi 3 farklı nokta oluşturmuş olduk. 3 farklı kare. Birinci kareye gelerek Window, Common Libraries, Buttons menüsünü kullanarak buradan buton kütüphanemizden, Flash'ın buton kütüphanesinden bu şekilde bir buton ekliyorum birinci frame'e. İstersek direkt frame'e de yazabiliriz ama daha iyi anlaşılır olması açısından Enter adındaki butonumuzu, Enter isimli butonumuzu ekliyorum. 10. Frame'e gelip aynı butonu yapıştıralım. 20. Frame'de de aynı butonu yapıştıralım. Bu şekilde. Birinci frame'de Enter butonuna gelip Actions sekmesine tıkladıktan sonra Action sekmesine tıkladıktan sonra sadece butonu seçip Action sekmesine tıklıyorum. Buradan script asistanımız seçili durumda görmüş olduğunuz gibi. Buradan timeline kontrol komutları arasında go to komutuna çift tıklayarak ekliyorum ve görmüş olduğunuz gibi parametrelerimiz var. Go to end play, go to end stop. Go to end play değil de go to end stop'u seçiyorum. 10. kareye alacağımız yol için. Frame number olarak da parametremiz olarak da frame number var. Görmüş olduğunuz gibi next frame, previous frame şeklinde seçeneklerimiz var. Biz burada frame number seçip frame kısmına 10 yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi asistanımız bu şekilde bir kod oluşturdu. Bu aşamayı kapattıktan sonra 10. frame'e geliyorum. 10. frame'de Enter butonuna tıklayarak yine Actions kısmına geliyorum. 20. kareye gitmesini isteyeceğim. Go to end play'i seçiyorum bu sefer. 20. kare diyorum. Buradan bu sekmeyi kapatıyorum ve birinci karede durması için burada stop komutunu ekliyorum birinci kareye. 20. kareden sonraki hareketin birinci karede durması için. Buradaki yazmış olduğumuz komuta göre burada enter butonuna tıkladığımızda 10. kareye gidecek. Enter'daki komuta hemen bakıyoruz. Stop, go to end stop komutunu vermişiz. 10. kareye gidip 10. karede bekleyecek. 10. karedeki diğer enter butonumuz 20. kareye bir yönlendirme yapıyor. Burada da 20. kareye gidip oradan devam edecek. Oynatmaya devam edecek. 20. karede de görmüş olduğunuz gibi 20. karedeyiz şekli var. Bu şekil göründükten sonra bu şekil görmüş olduğunuz gibi 1 bölü 12 saniye gözüktükten sonra birinci kareye geçiş olacak. İzleme yapalım için Ctrl Enter tuşuna tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Enter'a bastık. 10. frame'e gittik. Tekrar Enter butonuna basıp şimdi 20. kare bir kez görülüp, yani şuradaki animasyon, şuradaki grafik bir kez görünüp birinci karede stop komutu işletilecek. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde 1 bölü 12 saniye kadar bu kare görüntülenip birinci karedeki stop komutu işlendi. 20. Karedeki Animasyonun süresini biraz uzatıyorum. Daha iyi bir izlenim elde etmek için. Birinci frame'deyiz. Butona bastım. 10. frame'e geldik. 10. frame'deyiz yazısını gördük. 10. frame'de yazısını gördükten sonra 20. Frame'e gidip go to end play 20 komutu çalışacak. 20. Frame'e gelecek. Buradan sona kadar 32. Frame'e kadar 20-32 arası, yani tam olarak bir saniye gibi gözüküyor. Bir saniye buradaki 20. karedeyiz yazısını gösterecek. Sonra birinci kareye gelip stop komutunu işletecek. Enter butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi komutlarımız bu şekilde işlemiş hale geldi.